Merhaba, Batman Girişimci Kadınlar Derneği Başkanı Gülhan Balyan ben. Ee, biz bugün e, Batman Park A V M'de e, Belgelerle Osmanlı'da Kadın isimli bir sergi e, düzenledik. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne yönelik. E, aynı gün içerisinde bir konferansımız da olacak. Batman Üniversitesi Konferans Salonu'nda. E, o da sevgi ve hoşgörü üzerine e, Gök Kubbe Altında Hoş Seda Bırakanlar isimli bir konferansımız. E, biz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü her zaman kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri ve kadınların hak aradığı günler olarak, hak arayışında bulunduğu günler olarak kutlanıyor. Biz burada farklı bir temaya dokunmak istedik. Dedik ki konumuz sevgi ve hoşgörü olsun. İnsanlarımızın ve bu sürecin buna ihtiyacı var. Zaten kadın deyince akla sevgi gelir, hoşgörü gelir. Kaynağı kadındır. O, e, sergimizde özellikle Osmanlı döneminde kadınların e, işte değerli olmadığı, peçe altında oldukları, e, kutu içinde oldukları e, sürekli böyle bir imaj e, olduğu için e, biz bunları belgelerle bu imajı e, farklı bir imaj olduğunu e, belgelemek istedik. E, e, konferansımızda da işte sevgi ve hoşgörüyü işledik. E, Ankara'dan araştırmacı yazar e, Saffet Hanımefendi ile iletişim kurduk ve gerekli hazırlıklarımızı yaptık.